Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda FIFA yirmi ikide ikon paketini açacağız. Ee, ikon paketi için N'Golo Kante'yi sattım. Yani böyle bir risk aldım. Hem güzel bir content olsun diye. Bu arada arkadaşlar odamı yani değiştirdim, böyle arka plan farklı oldu. Yani umarım beğenmişsinizdir. Böyle bir ambiyans yapayım dedim. Yani video açısından da güzel bir ambiyans oldu. Ee, şimdi arkadaşlar ikon paketini açacağız. Öncesinde e, Ultimate paket var bende. Ultimate paketi bir açacağım. Ee, ondan güzel oyuncu çıkarsa ikon paketi görevini kullanacağım. Hani boşa para vermeyin bir oyuncuya diye. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olup videoyu beğenip yorum atmayı unutmayalım. Evet arkadaşlar, şimdi Ultimate paketi açacağız. Bir açalım bakalım ne gelecek Ultimate paketi. Hadi bakalım. Bastım. Bakalım ne geliyor. Hadi bu videonun şerefine iyi bir şey gelsin. Walkout ama küçük walkout sanırım, evet. Insigne. Hiç şaşırtmıyor. Gerçekten hiç şaşırtmıyor. Hiç şaşırtmıyor bu oyun. seksen beş reytingli kadroyu göstereyim size. Hani belki e, yapamayanlar vardır, yardım almak isteyenler vardır. Yani bu şekilde yaptım ben. Elimde bu oyuncular vardı arkadaşlar. Zaten tanırsınız hepsini. Summer var. Cancelo'yu aldım. on sekiz bin. Felipe. Fiyatlar çok az bir arttı. Thiago Silva, Griezmann, Cavani, Havertz, Firmino, Mount, Aubameyang ve Tadic. Bu arada Kara Cuma da geliyor arkadaşlar. Bu paketi yollayalım. Kara Cuma da geliyor. Yani fiyatlar muhtemelen düşecek. Yani tam takım kurabilme zamanı kurabilirsiniz yani elinizde iyi bir para varsa. Evet arkadaşlar, diğerlerini de yapalım. Evet arkadaşlar, seksen yedi reytingli kadroyu da göstereyim. Zaten tanıyorsunuz bu oyuncuları. Ee, bu görevi de hemen yollayalım arkadaşlar. Ben bu şekilde yaptım. Elimde bazı oyuncular vardı. Bunu da yollayalım. Evet arkadaşlar, bu seksen altı reytingliyi de yolluyoruz. Bir tane haftanın takım istiyor yine. Yoga aspası verdim. Geriye kalan oyuncuları da tanıyorsunuz zaten. Gördüğünüz üzere bu oyuncular. Evet arkadaşlar, yolluyoruz bunu da hızlıca. Evet arkadaşlar, bu seksen altı reytingliyi de ee, göstereyim hemen. Ya bu oyuncuları verdim. Zaten tanıyorsunuz hep bu oyuncuları. Ee, hızlıca bunu da yollayalım arkadaşlar. Sonra paket açılışını yapalım. Evet arkadaşlar, ikon görevini yine öyle böyle tamamladık. Gerçekten bir ikon paketi daha. Kante'nin bu parası bu arada tekrar çıktı. iki yüz yetmiş üç bin paramız var. Evet, beş tane paketimiz var arkadaşlar. Bunları açalım. Evet, şu ön izlemeyi bir aradan çıkartalım. Hadi bakalım, umarım bugün iyi bir ikon çekeriz. Van Persie'yi çekmiştik öncesinde biliyorsunuz.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Küçük üstü altın oyuncu paketiyle. Tamam, board Portekiz. Kapat. Evet arkadaşlar, sıradaki pakete devam ediyoruz. Hiçbir şey yok maalesef. Evet arkadaşlar, bu paketleri de açalım. Sonra ikon paketi gelecek. Haydi bakalım. Ne geliyor? Hiçbir şey yok. Evet arkadaşlar, üstü karma oyuncu paketi, sonra ikon paketi geliyor. Bakalım ne çıkaracağız. Ah be, yine hiçbir şey yok. Neyse, bunlar önemli değil. İkon paketini açmamız gerekecek. Evet arkadaşlar, haydi bakalım, heyecan dorukta arkadaşlar. Lütfen iyi bir şey gelsin. üç, iki, bir. Evet, geliyor. Evet, bakalım ne geliyor arkadaşlar. Zurnanın zırt dediği yerdeyiz. Overmars geldi. Dedim bir an önde çıkınca ne olduğunu anlamadım ama maalesef patladık arkadaşlar bunda. Ya Hollanda'dan yine yine Hollanda'dan devam ediyoruz ama Overmars, yani yapacak bir şey yok. Ne yapalım, Hollanda'dan kurtulamıyoruz gerçekten. Bir Van Persie, bir Overmars ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. İkinci ikon paketini de açtık. Ee, buna bol like bekliyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olup videoyu beğenip yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Ee, Discord sunucumuza da bu arada arkadaşlar katılmayı unutmayın. Açıklama kısmında bırakacağım linkini. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.